Bence yani şeyden kaynaklanıyor, iklimden kaynaklanıyor ha.
Bizden önce biçen arkadaşlarımızın da randımanı düşük. Randıman dediğimiz bu çeltiğin beyazlatılırken olan bölümünde bir randıman olayı var. Kabuktan çıkarken. Fabrika bir tek arkadaşımız gitti. Biz daha gitmemişiz. Daha yeni başladık. Harman'a gideceğiz. Ondan sonra götüreceğiz. Bir haftadır başlamışız biçmeye. 20 gün falan sürecek burada çalışacağız. Yağış maaşı olursa daha da uzar. Zaten en çok korktuğumuz hasat döneminde yağış, ama yağış da olmasa diğer çiftçi arkadaşlarımız daha zor durumda. Yağış olsun da biz de zorlanalım, sıkıntı değil inşallah. Harmana gidecek. Harmanda kurutacağız bir hafta boyunca. Kuruttuktan sonra yine tırlara yükleyip fabrikalara gönderiyoruz Mersin'de. Büyük fabrikalar var. Orada satışı var. Ticaretimizi oradan yapıyoruz. Oraya gönderiyoruz. İnşallah da yani şu an zarar görünüyor. Rabbim kimsenin emeğini hiç etmesin. Nasip, kısmet de bu sene böyleymiş. Çiftçinin her zaman dedikleri gibi 40 geleceğimiz var. Bu seneki de boşa gider. Seneye Allah kerim. Bu sene neyse seneye de inşallah daha farklı kazanırız. Bölgemizde bu yıl 850 dönüm çeltik ekildi.
İşte demin dediğim gibi benim 150 dönüm şahsıma ait. Arkadaşlar işte 50, 100, 150 dönüm. İşte daha az ekenler var. Herkes yerini ekiyor. Bu yıl ben beklentim 100-120 tondu. Bayağı aşağı düştük. Yani 65-70 tonu doldurursak o da zaten masrafına gider. Benim zarar. Böyle benden daha iyi olan arkadaşlarımın yerleri var. Daha az olup daha iyi bakım yapanların ürünleri biraz daha bizimkinden kaliteli. Sadece ben kendi şahsım için konuşuyorum. Bu sene zararım var. Yani yerim çok, bakımı biraz sıkıntılı olduğu için ondan sebep. Yani gerçi hava şartları da bu çeltiği çok etkiliyor. Baharın çok zorlandık. Aşırı zorlandık yetiştirene kadar. Yetiştirme sürecimiz daha önce belirtmiştik. En 9 aydan fazla bir içerisinde hummalı bir çalışma var.